Evet arkadaşlar, yayındayız. E, yayın akışı içerisinde elektrikler kesilirse yayın da doğal olarak son bulacaktır. Bizim B planımız hazır. E, bir iki dakika arayla yayına devam edeceğiz. Cemal, sendeyiz.
Çiğdem der ki ben elayım, yiğit başına belayım. Çiğdem der ki ben elayım, yiğit başına belayım. Hepsinden ben alayım, benden ala. Çiçek var mı, çiçek var mı? Albaharlı mavi dağlar, yarim gurbet elde ağlar, elde ağlar. Çayır çimen oldu bağlar, yarim gurbet elde ağlar, elde ağlar. Nevruz der ki ben nazlıyım, sarp kayalarda gizliyim. Nevruz der ki ben nazlıyım, sarp kayalarda gizliyim. Mavi donlu gök yüzlüyüm, Benden hala çiçek var mı? Çiçek var mı? Al baharlı mavi dağlar, yarim gurbet elde ağlar, elde ağlar. Çayır çimen oldu bağlar, yarim gurbet elde ağlar, elde ağlar. Sümbül der ki boyum uzun, düzüm düzüm. Sümbül der ki boyum uzun, dolanırım düzüm düzüm. Beni al dağlara dizin, benden hala çiçek var mı, çiçek var mı? Al baharlı dağlar, yar gurbet elde ağlar, elde ağlar. Çayır çimen oldu bağlar, yarim gurbet elde ağlar, elde ağlar.
Beni hor görme kardeşim, beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz, sen gümüşsün ben saç mıyım? Aynı vardan var olmuşuz, sen gümüşsün ben saç mıyım?
Ne var ise sende bende, ne var ise sende bende, aynı varlık her bedende. Ayarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım? Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım? Kimi molla kimi derviş, kimi molla kimi derviş, Allah bize neler vermiş. Kimi arı çiçek dermiş, sen balsın da ben ceç miyim? Kimi arı çiçek dermiş, sen balsın da ben ceç miyim? Dost? Topraktandır cümle alem, topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Öyle emretmiş yaradan, sen kalemsin ben uç muyum? Öyle emretmiş yaradan, sen kalemsin ben uç muyum? Tabiata Veysel aşık, tabiata Veysel aşık, topraktan geldik kardeşik. Aynı yolcuyuz yoldaşız, sen yolcusun ben bac mıyım? Aynı yolcuyuz yoldaşız, sen yolcusun ben bac mıyım?
Aynı yolcuyuz
Yoldaşız, sen yolcusun, ben bac mıyım?
ben
Eyvallah. Efendim programımızı yine Veysel'in, Aşık Veysel'in çok güzel iki deyişiyle açtık. Sıcak ve samimi bir bayram akşamından herkese merhabalar. Ee, yine Sadık abinin atölyesinden, La Mekan Sanat Atölyesi'nden sizlerle yayındayız. Bugün çok güzel bir program olacak. Onun farkındayım. Çünkü çok güzel e, konuklarımız var. Ben Cemalettin GÜLEÇ ve gönül dostum Ali Yaşan'la birlikte yine Kısastan Sesler Nefesler programıyla sizlerleyiz.
Ee, bizleri Facebook sayfasından, e, Urfa'da Bir Kültür Deryası sayfasından izleyebilirsiniz. Artı Instagram'da e, Kısas Birlik'ten de izleyebilirsiniz. E, isteklerimize ikinci saatte başlayacağız. E,
Bir de şu yorumları falan şey yapıyoruz yani.
yorumları ikinci saatte okumaya başlayacağız.
Aynen.
E, bu arada kültürümüzü daha geniş kitlelere ulaştırmak için paylaşabilirsiniz. Paylaşırsanız biz de seviniriz, siz de sevinin. <laughs> Amacımız biz e, kısas tanıtmak, e, bu deryayı tanıtmak olsun. En önemlisi de bize gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Gönüllerde iz bırakacak bir program hazırladık sizlere. Yine eskiyle yeniyi harmanladık. Kısas'ın eski ve yeni değerleriyle. Konuklarımızı ben takdim edeyim. Kısas'ın çınarlarından kendine ait üslubuyla, bilimi nesiyle işte insanı alıp Karahisar'a, Zakzuk'a, Keşle'ye götüren, tek tek dağlarına götürebilen bir ses. Sesinin yıllanmışlığı, işlenmişliği, görmüş geçirmişliğiyle bizleri derinden, gönüllerimizi derinden yaralayan bir ses, bir nefes. Her sözü bir inci mercan pahasında bir insan. Hep iyi ki var dediğim, işte hep feyiz aldığım ömrüm boyunca. Baba yarım, sevgili amcam, Cuma amcam, Kısas'ın Kara Cumosu, saygıdeğer Cuma GÜLEÇ. Amca hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Ne iyi ettin geldin, ayaklarına sağlık. Yine biz gençleri kırmadın. Minnettarız.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Beni konuk ettiğiniz için ben de teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Saygılar.
Ee, bir konuğumuz daha var yine.
Bunun yanında e, diğer konuğumuz da Gülsüm AYSU, sağ olsun, o da bizleri kırmadı. Normalde ne sosyal medyaya çıkar, ne e, yani belki hiç duymadınız ama kendisi e, Türkiye birincilikleri var.
Aynen. Tabii.
Yani kısasın gerçekten gurur duyacağı bir insanımız.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
E, siz de dinlerseniz tüyleriniz diken diken olacağına eminim. Bir hoyratları, bozdakları, her şey var.
Tabii.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ak- akademik
Sağ olsun. İyi ki,
Eksik olmayın.
alanda zaten.
iyi ki bizi kırmadın. E, bu arada e, işini de ciddiye almış ve akademik anlamda çok güzel yerlere ulaşmış.
Eksik olmayın.
Kendisi müzik öğretmeni. Birazdan zaten kendini de tanıtır herhalde. Değil mi?
Tanıtırım tabii ki.
<laughs> İyi, teşekkür ediyoruz sana geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
O zaman Gülsüm'den başlayalım. Sonra Cuma amcaya mı bırakalım?
Evet,
Evet.
Tamam.
evet.
Öyle yapalım.
Ben, benden tamam.
Sendeyiz Gülsüm.
Herkese iyi bayramlar bu arada. Umarım gelecek seneye daha güzel bayramlar geçirmek nasip olur. Gülsüm Aysu, Kısas'ta doğdum. Burada büyüdüm. Buranın kültürüyle büyüdüm. Liseyi Güzel Sanatlar, Şanlıurfa Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum. Daha sonrasında sınava hazırlandım. Müzik öğretmeni olmak istiyordum. Hedefim oydu zaten. Daha sonra Şanlıurfa Harran Üniversitesi Müzik Bölümünde devam ettim eğitimime. Sonra sınava girdim. Müzik öğretmeni oldum. Değişik etkinlikler tabii ki yaptım üniversite döneminde. Onlar da bana tabii ekstra fayda, katkı sağladı benim açımdan. Misyon, vizyon açısından tabii ki katkılar oldu benim için. Devam ediyorum. Öğretmenliğimin beşinci yılındayım. Hala da müzik öğretmeni olmaya, olarak devam ediyorum. Karaköprü'de öğretmenlik yapıyorum. Bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa.
O zaman bir de söyle bakalım. Ee, o bağlamayı da alabilir miyim?
Tabii. Şunu vereyim ben. Ee, bir tane e, Urfa'nın hoyratlarından başlayacağız.
Sen de nasıl istersen.
Duman, duman olmuş karşıki dağlar oy oy.
Çözülmüş yancı aney, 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 aney. Bozulmuş bağlar oy oy. Hastanın halından ne bilsin sağlar oy oy. Döşek melul masum anem anem, yastık oy, eli kınalı, yüzü duvaklı, gözü sürmeli bir gelin ağlar aman. Ali yar, yar Ali yar. Bahçanın kapısı güldür, dalında öten bülbüldür. Bahçanın kapısı güldür, dalında öten bülbüldür. Sefil Emrah sana kuldur, bağışla geç günahım. Sefil Emrah sana kuldur, Bağışla geç günahından, yar Ali yar, yar Ali yar.
Eyvallah,
Yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
yüreğine sağlık. Amca sendeyiz. Bu arada amcamın oğlu Murat da bizlerle kaval çalıyor. Ee, çok dişle de çalıyor, değil mi? Kavalı. Yani bu artık dişle çalma e, üniversitelerde bile onun eğitimi verilmiyor. Çok eskilerde kalan bir teknik. Murat da Cuma amcamın oğlu. Ee, amca bize Esemoğlu mu? Tamam. Sendeyiz o zaman.
Selamun aleyküm. Evet. Esem, Esenoğlu. Zaloğlu Rüstem. Üç kardeş. Amcası oğlu bir bacı bir kardeş. Esemoğlu'nun. Zaloğlu Rüstem'in amcası oğlu. Şimdi Zaloğlu Rüstem'in kız kardeşi evlenmek çağı değil. Amcası oğlunun bacısı evlenme çağına gelmiş. Demiş amcaoğlu bacıyı bize ver, berdel yapak. İki sene sonra da biz bacımızı sana verek. Ey tamam amcaoğlu. Şimdi bunlar amcası kızını ali, aradan iki sene, üç sene geçi. Hani diye benim nişanlımı bana vermiyor misiniz? Yani önemsemler diyorlar. Ne amcası kızı falan. Yani Zaloğlu Rüstem'in şimdi amcası oğlu diye amca kızı seni kaçırmaktan başka yolum yok. E tamam diye amca oğlu zaten seni nişanlıyım ben. Anlaşırlar kızdan oğlan. Diye seni kaçıracağım. Ha, tamam. Şaştım da ya ilahi ben şaştım. Ağ yara aldım da burgaldan açtım. Esen oğlu dediler de koluya düştüm. Esen oğlu isen gel kurtar beni. Esen oğlu baktı ki bu kız lamba gibi. Çok güzel. Zaloğlu Rüstem'in bacısı. Hemen Esen oğlu fikrini değişir. Kıza gözünü dikir.
Oğlu dediler de bizler geldik senin yanıya. Yakışır mı da şerefi yaşanıya. Asiler beni de kömür gözüm gel ağla. Kız da şüpheleni hemen ikinci kata çıkıyor. O zaman ikinci kat kimde var? Bundan mesela yüz elli iki yüz sene önce. Ha, atımı bağladım da bir tel bostana. Gidin haber verin de benim amım oğlu Rüstem'e. Ulan Esen oğlu bilmem seni bizden kastine, asil beni de kömür gözüm gel ağla. Esen oğlu o zaman diyor, ulan bunun kafasını uçurun diye kızım diye getirin. Diye, ağabey bir tane daha söyleyeyim de zaten düşmüş adam. İstersen diye on tane söyle. Zaten diye benim yanımdasın. Hani binseydim de kır atımın üstüne, beşli martinimi de verselerdi destime. Ulan Esen oğlu yüz sene senin gibi gelemezdi benim üstüme. Asiler beni de kömür gözüm gel ağla. Oğlanın kafasını uçuruyor. Kali kız, Zaloğlu Rüstem'in bacısı. De ulan Esen oğlu derler de sen ağasın sen beksin. Sırtımın üstünde de bir karlı dağsın. Ulan Esen oğlu ser seni bahçede de bülbüller ötsün. Neyleyim benim konca gülüm solduktan sonra. O sırayı atı boynuna yani yani ikinci kattan aşağı atı. Şimdi o dedi ya gidin haber verin benim emmim oğlu Rüstem'e. O zaman bir çerçi gidiyor bu Tek Tek Dağı'nda orman işte Vadi Rüstem derler şimdi gidiyor. Zaloğlu Rüstem o zaman orada eşkıya başı. Ulan diye ne oturuyorsan burada? Hayrola diye, diye ulan bacı da amca yoğunu da diye Esen oğlu öldürdü diye. Söyleme vallahi diye. Şimdi Zaloğlu Rüstem üç kardeş var. Şimdi onlar o zaman yakıcı madde nedir? Gaz yağı mı, mazot mu, benzin mi? Bir teneke yanlarında getirirler. Esen, Esemoğlu köyünü bir mahlukat koymamak şartıyla. Yani canlı mahlukat kalmıyor orada, hepsini yandırıyorlar. O zaman da böyle işte bu Zaloğlu Rüstem'in meselesi o zaman eşkıya işte bu Tek Tek Dağı'nda eşkıya oluyor o zaman.
Evet.
Eyvallah. Yüreğine sağlık amca.
Evet.
Tekrardan sana yine dönüş yapacağız. Bu e, güzel hem daha cümleleri de dinleyeceğiz senden.
Tabii ki. Hay hay.
E, bunun bir de şeyi vardı Esemoğlu'nun küçük bir, bir türkü gibi okuyordun ya. Onu da bir şey yapalım mı?
İşte bunu türküden söyleyeyim.
Evet. Tamam. Gelelim oraya. Buradan malak şeyden bence kavaldan.
Yok bu.
He. Tamam o zaman.
Ha.
Bir dahakine bir daha dönersin. Şey yap. O zaman biz devam edelim Ali abi.
Tabii ki. Ben bir
Kırma gönül şişesini, yapan bulunmaz bulunmaz. Yıkma hakkın binasını, ölen bulunmaz bulunmaz. Güzel dost nereden gelir? Salını, salını, salını. Gelir Hüseyin göçü dolanı, dolanı, dolanı. Gelir Hüseyin'in göçü dolanı, dolanı, dolanı.